Burada bir sebzelere de bakalım. Bir şey söyleyeceğim sana. Şey aslında.
Burgerlerin vazgeçilmezi Metro Şef Taze Burger.
Jalapeno. Ee, ama çok yedi yüz lira oynuyor. Çok şey. Yok ya.
Görüntü olarak kalır. Benim şey. Gayet iyi bu arada. Katılımcıların bardakları teslim edilmek için evet.
Açtım ben.
Süper. <laughs> Şimdi çıkardıktan sonra top şeklini çok bozmayalım. Çünkü bize referans sağlayacak top olmazsa. Tabii ki efendim banyoda kurdeleli olan paketten verebilir misiniz lütfen? Bu arada fotoğraf çekmemde bir sakınca var mı? Eğer var ise sadece ellerinizi alabilirim şöyle. Sizi paketlerinizi alabilirim.
Şunu verebilir miyim?
Avuç içine oturtabilirsiniz.
Yüzüğü çıkarmayayım.
Rahatsız etmez. Sağ elinizde bir yüzük varsa belki çizebilir. Sol elinizde varsa problem değil.
Islatıp mı alıyoruz?
Biraz ıslatabilirsiniz ellerinizi çok kuru hissediyorsanız. Bu arada başından da söyleyeyim. Çamuru çok ıslatırsak da çatlar, çok kurutursak da ayrıca klima çalıştığı için birazcık fazla kuruyacak çamurumuz. O yüzden ben unutsam da veya söylemesem de arada bir çamurunuzu bırakıp şöyle ellerinizi nemlendirebilirsiniz.
Tamam annem geliyor sana.
Çünkü klima çok fazla kurutabilir. Aynen. Şimdi sağ baş parmağımızı bu şekilde tutuyoruz. Çamurumuza dik açıyla bir delik açacağız. Bu çamurumuzun tabanını oluşturacak. Fakat görünebilirsiniz şöyle.
Evet.
Bu deliği çok fazla genişletmeyin. Ne kadar geniş başlarsanız bardağınız o kadar geniş devam eder. Ne kadar dik başlarsak daha sonrasında istediğimiz kadar yapabiliriz.
Evet, şurasını şöyle bastırarak şekil ver.
Aynen süper. Çok hafif nemlendirebilirsiniz elinizi.
Hafif.
Harika. Her e, ağız kısmında bulunan çatlakları suyla hafif şöyle e, sıvayabilirsiniz.
Hocam şuna bir bakabilir misin? Abla da verirseniz tamam.
Oluruz, merak etmeyin. Endişeniz olmasın. Kupa yapmadan buradan sizi göndermeyeceğiz.
Çok çok yüksektim aslında gelirken <laughs> şu an bütün
<laughs>
Elinizi
enerjim
Aşk olsun. Şu an daha çamur halinde.
Şey, biz de çok şey değiliz.
Böyle parmağınızla düzeltemezsiniz. Bu modelaj kalemi orada. İstediğiniz aleti kullanabilirsiniz. Ucunu çok hafif nemlendirip bu şekilde vereceğiz.
Sen de.
Tamam.
Zaten bu fazlasıyla büyük olacak bizim için.
Benimkinde şu an şeklini beğenmediğim bir nokta var mı?
Zaten olduk yarısından fazlası gidecek.
Yok.
Ben ıslatmayayım. Şimdi tabanına su birikmeye başlamış. Bu kurudukça tabanın çatlamasına neden oluyor.
Tamam. Hmm.
O yüzden şöyle bakın, tamamen sıktığım süngerle hem fazla suyunu alıyorum. Hem de bakın avuç içimi koyduğum için aynı gönyede dönecek iç kısmı.
Artık burayı çekelim.
Dış kısmını istediğiniz figür çalışabilirsiniz fakat iç kısmının pürüzsüz olması önemli. İçecek dolup e, bakteri oluşmasın. Yıkamada da zorluk yaşarsınız.
Hmm. Evet.
İçi <laughs> tabanını birazcık daraltıyorum. Çok fazla.
Tamam. Veron'unkini hatırlarız. Evet.
Buna kalmasın sakın.
Selam. Yok yok kuru.
İşte bu. Burada olsun. Düşmesin.
Anne bana telefonu versene. Telefonu versene.
Orada uyu biraz hadi sen. Meracığım sesini kıs anneciğim.
Vazo olabilir. İşte dekoratif bir ürün çalışmak isterseniz de yine yardımcı oluyoruz ama
Şimdi moda şey var ya, takı tabakları.
arasına katılıp çalışabilirsiniz. Aynı mantık.
Hani isim farklı bir şey paylaşınca insanlar.
Gayet iyi. İsterseniz içinde.
Direkt
yüz on altı sayı. Hem de yüz altı sayı hücum. Son maçta. Ya tabii
e, olacaktır ve çıkan toplarla zaten biz Vargas, Ebrar, Hande hepsini ya da defans, defanstan çıkan kötü topları e, bir şekilde.
Samsun'da, Trabzon'da pek çok meydanda e, birlik bakıyorum. Eskişehir'de de Kanlıkavak Parkı'nda herkes topla.
Yoğurt lezzetiyle sadece fırınlandı.
Ile karşı karşıya geleceğiz az sonra ve Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında takım sporlarında olimpiyatlarda ilk kez yükseldi. Bosetti, Elif, Gizem Örge, Vargas vurdu. Ebrar De Gennaro görüntüde, Hande servisi kullandı. Silla, Orro, Miriam Silla. Quick pası Sarafar, yedinci sayısı. yirmi dört yirmi iki. Bir buçuk saat oldu. Hande, Elif kısa pas. Orro, Far. Silla vurdu ve maç bitiyor. İtalya ilk kez tarihinde olimpiyat madalyasını garantiliyor ve finale yükseliyor.
İçin gecenin başında. Her şey yolunda mı? Nasılsınız? Aa, pankartlar var, en sevdiğim. Ne yazıyor? Zeynep Bastık değilim ama bana da sen gerek. İşte bu kadar. <laughs> Harikasın. Seni yerim ben, tatlım benim. Teşekkür ederim. Sonra onu bize ulaştırırsın, olur mu? Alırlar senden. Eğleneceğiz, dans edeceğiz bol bol. Ayakta görmek. Ama bazı şarkılar var ki gerçekten ee, yaralıyor insanı. Bunu hem söylerken hem dinlerken, hatta ilk duyduğumda filan çok acayip hissettirmişti bana. Sonra da e, Emircan'la birlikte, Emircan'ın şarkısı, sevgili Emircan İğrek'in birlikte düet yapma şerefine layık oldum bu harika şarkının. İsmi Dargın. Kimler biliyor? O zaman şöyle bağıra çağıra söyleriz diye düşünüyorum. Buyurun gelsin. Bir part hazırladık. doksanlar partı. Siz de biraz eğlenin diye. doksanlar diyoruz artık ve son parttır. Ayaktayızdır. Oradan da hiç oturmadan evlere gidiyoruzdur. Haydi buyurun. Buyurun efendim, ayakta göreyim. Sağlık sorunu olmayan herkese.
Bağlasan durmaz, göndersen gitmez. Laftan anlamaz, sözünü dinlemez. Başına buyruk. Odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E artık keşke durup durup aklıma gelmesen.